Tiggo yedi Pro'nun içerisindeyiz. İçerisinde sürüş esnasında bence Omoda beştekinden farklı, daha geleneksel duran bir kokpit var ama içindeki teknolojilerin neredeyse tamamı fazlasıyla beraber bu modelin içerisinde de var. Tiggo yedi Pro zaten biraz daha geleneksel C S U V'larla rekabet ediyor. Yani bizim Qashqai ile başlamış olan sınıfla rekabet ediyor aslında. Bu yönüyle baktığımızda e, bu fiyatlarla hemen yakın rakiplerine bakalım. E, bu kadar dolu, bu kadar içerisinde teknolojik ekipmanın olduğu C S U V, herhangi bir tane Avrupalı C S U V, uzak doğulu bir C S U V, e, kıyaslamaya kalksak tahmin ediyorum fiyat skalası üçe iki gibi bir şey. Yani bu modelden belki bir yüzde otuz daha pahalıya onu almak mümkün. Zaten Tiggo yedi Pro'yu da biraz pazarda öne çıkaran, satışlarını çok hızlandıran özelliklerden birisi oldu. Arkadaşlar merhaba. Bu hafta Chery Tiggo yedi Pro ile beraberiz. Bu senenin en çok konuşulan markalarından biri oldu Chery. Üç markadan birisi Togg, Tesla ve Chery. En fazla yollarda gördüğümüz, insanların sorduğu, merak ettiği markalar ve modeller oldu. Zaten satış rakamlarına da yansıdı. Chery ilk on markanın arasına çok net bir şekilde girmiş oldu on bir aylık satışlarda. Tiggo yedi Pro da on birinci sırada yanılmıyorsam C S U V satışlarında, ki orası çok büyük rekabetin olduğu Qashqai sınıfı dediğimiz Tiguan'ların, üç bin sekizlerin, Tesla Model Y'nin, Togg'un hepsinin olduğu sınıf ve bakalım neleri var on birinci sırada olmayı sağlayacak. Konvansiyonel bildiğimiz eski modelleri bile geride bırakan bu otomobilde neler var hızlıca bir bakalım. Tasarımı modern, yenilikçi. Omoda beşi daha önce video olarak çekmiştik. Buradan onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Omoda beş biraz daha trendiydi. Bu biraz daha konvansiyonel bir markanın, e, konvansiyonel bir modeli gibi duruyor. Ama ona rağmen üzerinde çok fazla teknolojik detay var.
Baştan söyleyeyim sonra söylediğimi, C S U V içerisinde rakipleriyle, özellikle Avrupalı rakipleriyle neredeyse fiyat fayda konusunda yüzde otuz daha avantaj duran bir model. Bu yüzden çok satılıyor, bu yüzden çok soruluyor, bu yüzden çok merak ediliyor. on bir bin üzerinde de satış rakamına ulaşmış durumda on bir ayda. Neleri var demiştik? Şuradaki elmas kesim farlar son derece kaliteli, şık duruyor. Aşağıda gündüz farı da diyebileceğimiz sizi karşılama modu da olan çok şık tasarımlar yine aşağıda. Ledler, kayar ledler oldukça güzel, oldukça şık. Burada melek kanatları denen bir tasarım var. Çinliler neye dayanarak bunu demişler bilmiyorum ama güzel bir, e, tasarım sergiliyor, güzel bir görüntü sergiliyor. Zaten hani elektrikli otomobillerde buralar kaybolmak üzere ama hani görüntüyü tamamlama açısından Tiggo yedi Pro'yu şık gösteren, güzel gösteren özelliklerden birisi. Kedi çıktı bu arada aracın arkasından. Hemen detaylara devam edelim. Bu otomobil dört buçuk metrelik bir otomobil. Uzunluğu dört buçuk metre. Ee, genişliği bir metre seksen altı seksen dört santim yanılmıyorsam bir genişliği var. Yükseklik de yine bir altmış yedi civarında. Ee, önemli olan aks mesafesi, o da iki altmış yedi civarında, iki nokta yedinin biraz gerisinde. Bazı rakipleri bu konuda biraz daha iyi denebilir ama pek çok model C S U V'da buralarda. Genel ölçüleri verdikten sonra modelin bakalım başka neleri var diyeceğim. Pek çok şeyi içeride anlatacağım ama otomobil dış tasarımda görüntüsüyle, silüetiyle yandan da şimdi birlikte bakarız. Mesela Peugeot üç yüz üç bin sekize çok benziyor. Qashqai sınıfı başlatmıştı bu C S U V sınıfını biliyorsunuz. Ee, yan silüette e, mesela Tucson'a benzetebilirsiniz. Hyundai Tucson'a benzetebilirsiniz. Dış tasarımda neleri var demiştik. Öncelikle iki farklı renk kullanılabilmesi bu otomobili trendi hale getirebiliyor. Önemli detaylardan biri. Şu arkada gördüğünüz C sütunundan sonrası özellikle Peugeot üç bin sekize çok benzettiğim yerlerden biri. Range Rover'a da benzetebilirsiniz o yönüyle. Çinliler bu konuda çok çalışmışlar. Çok detaylara girmişler. Çok önemli. Şuralardaki plastik kaplamalar biliyorsunuz aracın biraz da S U V karakterinin gösterilmesi bakımından önemli. İç mekana arka koltuktan başlayalım isterseniz. Nihayetinde bu bir aile S U V'u. İnsanlar bunu alırken çoluğu çocuğu ailesiyle veya arkadaşlarıyla birlikte seyahat etmek için düşünecekler. Arka koltuk alanı oldukça iyi. Çok, e, geniş de diyemeyeceğim, dar da diyemeyeceğim bir minder durumu var ama arkada özellikle söylemem gereken yer, e, baş mesafesinin oldukça yüksek olduğu, çok rahat. Şurada pek çok modelde tutamak da yok biliyorsunuz.
Elleri de esirgemeye başladılar. Çinliler burada da çok cömertler. İçeride kullanılan malzemeler, malzemelerin kalitesi, malzemelerin çeşitliliği, işte önde de anlatacağım ama piyano e, lake kaplamalar arkalarda bile çok güzel bir şekilde yine krom detaylarında olduğu havalandırmaların etrafında. Yine içeride kapı içlerinde şu e, tıraşlanmış alüminyum görünümü dediğimiz görünüm çok net bir şekilde kullanılıyor. Hoparlörler çok iddialı. Altı bağımsız hoparlör var. Kapı içlerinden bunları da görebiliyoruz yine. Pek çok detay dediğim gibi bu modelin içerisinde e, her yere e, serpiştirilmiş durumda. Cömertlikten vazgeçilmemiş Chery iç malzemelerde, arka koltukta bile doyurucu bir e, malzeme çeşitliliği, kalitesi sunuyor. Hani Omoda beşte biraz hatırlayacaksınız belki daha böyle bir şey ekran vardı. Daha modern duran bir ekran vardı. Burada daha klasik, geleneksel bir gösterge paneli, bir de klasik alıştığımız e, orta konsol eğlence ekranı, bilgi eğlence ekranı diyebileceğimiz alan var. Piyano lake kaplamalı e, alanın hemen arkasında tamamen dijital kontrol edilebilen bir klima kontrol ünitesi var diyeyim. Burada aynı zamanda öndeki koltukların ısıtmaları da e, sağlanabiliyor. Deri olduğu için ısıtma da var. Tamamen dijital, çok kolay ulaşabildiğiniz yolda biliyorsunuz bunlar çok önemli. Sürüş esnasında e, gözünüz yolda mı olacak, buradaki e, kumanda butonlarında mı olacak? O yüzden ben bazen manuel olmasını istiyorum burada ama bu bir manuel kontrol e, şeyde yok. E, tamamen dijital olarak kontrol edebiliyorsunuz klimayı. Ama oldukça güzel, kolayca ulaşılabilen bir alan. Hemen burada e, kablosuz şarj telefon kısmı var. Burada artık vites topuzu demeyeceğiz belki ama vites geçişini sağlayan elektronik alanın olduğu şık, tamamen e, fonksiyonelliğe odaklanmış bir e, vites topuzu var. Şöyle sola kaydırdığınızda manuel olarak kullanabiliyorsunuz. Yolda birazdan onu da deneyeceğiz. Şuradaki tuşlar önemli. Bu yokuş iniş desteği sağlıyor. Bu şuradan bastığınızda elinizle de çevirebildiğiniz, döndürebildiğiniz kameraları açıp kapatmanızı sağlıyor. Bu aynı zamanda açık olduğunda trafikte de durduğunuzda ışıklarda vesaire otomatik olarak devreye girebiliyor. Kamera üç yüz altmış dediğimiz sistem. Buradan yine sürüş modlarını değiştirebiliyorsunuz. Eco, normal ve sport olmak üzere. Start stop butonu artık anahtarsız çalıştırabiliyor. Buradan onu kullanabiliyorsunuz. Burada ışıklar oldukça e, kristalize görüntüleriyle çok kaliteli bir hava veriyor. E, panoramik cam tavan var. E, yine buradan kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda e, sesli olarak da kontrol edebiliyorsunuz. E, Hello Chery.
Yes, I'm here.
Opening sunroof.
Okay, cancelled.
Hello Chery.
Yes, I'm here.
Opening e, sunroof.
Opening the sunroof.
Opening sunroof diyorsunuz. İşte açmaya başlıyor. Çok başarılı değil ses komutları. Çünkü benim kendi otomobilim de dahil pek çok sesli komut sistemi hala e, yetersiz diyebilirim. E, başka neler var? İçerideki e, kaplama alanları yumuşak deriler kullanılmış. Üstte sert, biraz daha sert, aşağısı biraz daha yumuşak. Neler var? Direksiyon ele oturan son derece yumuşak. E, kullanışı güzel. E, tepkileri anında verebilen bir direksiyon var. Üzerinde e, bir takım teknolojileri de işte hız sabitleyici, hız limitleyici, akıllı limitleyici gibi özellikleri kontrol edebildiğiniz, telefona ulaşabildiğiniz, radyolara, sese ulaşabildiğiniz butonlar var. Başka neler var? E, otomobilin e, altı farklı noktada ses sistemi konumlandırılmış. İçeride güzel, başarılı bir ses e, havası sağlayabiliyorsunuz. İyi bir ses alabiliyorsunuz içeride. Başka neler var? Hemen şurada altta e, eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan oluşturulmuş. Bu da önemli. Hemen onun yanında da e, U S B çıkışlarıyla telefonlarınızı vesaire şarj edebileceğiniz bir e, çıkışların olduğu yerler var. Başka neler var? Otomobil e, sesli komut ederken de onu belki fark ettiniz. E, geri planında e, levha okuyucu, trafik levhalarını okuyucu, işte şeritte sizi tutmayı sağlayacak gibi teknolojileri de gömüldüğü bir e, teknoloji buketi var arka planında. E, Tiggo yedi Pro iç mekanı itibariyle artık güncel Avrupalı modellerin tamamen e, birebir rakibi olabilecek bir düzeye gelmiş durumda. Evet, herkesin merak ettiği yere geldik. Bu aracın motoru nasıl? Nasıl bir motor var üzerinde? Hızlıca açalım. Evet, iki tane süspansiyon koluyla beraber yapılmış bir motor kaputu. Pek çok otomobilde bu yok. C hatta D sınıfında bile hala e, metal olarak e, kilitlemeli yerler var. Bu çok başarılı, çok önemli. Motoru açtığımızda motor tamamen kapatılmış. Bu da çok benim görmediğim, daha çok elektrikli otomobillerde olan bir özellik. Motoru tamamen kapatmışlar. Motor gözükmüyor. Ee, sadece buradan su ve antifriz koyabileceğiniz, e, akünün detaylarına ulaşabileceğiniz yerler bırakılmış. yüz seksen üç beygir gücünde bir nokta altı litrelik bir motor var üzerinde. G D I kodlu turbo benzinli bir motor. Ee, bu motorun önemli özelliği yüksek gücü var. iki yüz yetmiş beş Newton metrelik bir tork değeri var. Çok yüksek değil. Ee, bu motorun en önemli özelliği E, güçlü olması ama aynı zamanda yakıt tüketimi ile ilgili de soru işaretlerini insanların aklına getiriyor olması. Hemen rakamları vereyim. Resmi rakamlar ve benim kullanımda ekranda gördüğüm rakamlar. E, şehir içerisinde on nokta bir litreye kadar çıkıyor. E, altı buçuk, altı nokta yedi litrelere kadar inebiliyor. Çok dikkatli kullandığınızda ortalamada da yedi buçuk litre gibi bir rakam veriyor. Ama dediğim gibi özellikle şehir içi kullanımlarda tüketim on litrelere yakın olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yine içeride kullandığınız klima vesaire tüm elektronik aksamların da bu tüketime etki ettiğini, bu tüketimi etkilediğini bilmenizde fayda var. Arkaya doğru geçiyoruz. Arka tasarımda da çok güçlü bir tasarım var otomobilde. Şu tamamlayıcı stoplar dediğimiz, e, her otomobilde var. Burada da var. Yaklaşınca fark ediyorsunuz. Işıklar yanıp sönmeye başlıyor. Ya da dörtleri yaktık. Arkada çok aşağı kadar inen bir bagaj kapağı var. E, bu önemli bir detay. Burada modelin uluslararası ismini de görebilirsiniz. iki yüz doksan T olarak tanımlanıyor. Bu logoyu da alışacağız. Anladığım kadarıyla zaman içerisinde artık Türkiye'nin, e, çok satan markalarından biri olma konusunda çok iddialılar. Çok destek veriyorlar. iki bin sekizdeki Chery'den eser yok. iki bin sekizdeki Chery çok farklıydı. iki bin yirmi üçlerde çok farklı bir Chery ile karşı karşıyayız. Arkada dört yüz yetmiş beş litrelik bir bagaj alanı olan bir bagaj var. Bunu elektrikli olarak, e, içeriden, anahtardan ya da buradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da bence çok önemli. Pek çok modelde bu var ama bir şekilde çalışmıyor. Burada güzel çalışıyor. Tiggo yedi Pro'nun içerisinde gece sürüşleri de keyifli. Zira ekran, gösterge ekranı oldukça renkli, şık, e, pastel renklerin hakim olduğu, e, bir ambiyans aydınlatmasıyla karşılıyor. E, ortada bulunan ekran da yine, e, pek çok kumandayı kontrol edebildiğiniz ekran da yine şık duruyor. Tabelada seksen var.
Attention please, speed camera nine hundred meters ahead.
Evet. Kamera olduğunu, yani hız sınırı tespit eden E D S dediğimiz kamera olduğunu uyarıyor. sekseni geçtiğimde, şu an seksenin altındayım. Ee, ve, e, sekseni geçtiğimde onun da uyarısını yapıyor. Çünkü yol boyunca E D S tabelasını görüyor.
Attention please, speed camera four hundred meters ahead.
Evet, yani yol boyunca, e, ne kadarlık yol içerisinde kamera var vesaire, hepsini tabelaları okuyarak, tabelalardaki uyarılara bakarak çok net bir şekilde sürücüye aktarabiliyor. Bu bence evet çok alışmaya başladık gibi gözüküyor ama bu fiyatlandırmadaki bir otomobilin içerisinde yer alması bence önemli. Ara hızlanmalar denedik, zaman zaman görüntülerde göreceksiniz. Çıkışlar, sollamalardaki, e, pratiklik vesaire, bunlar çok yadırgayacağımız, e, teknolojiler değil. Alıştığımız, bugüne kadar kullandığınız, kullandığımız otomobillerden çok farklı bir teknoloji değil. Bu otomobil hakikaten içinde bulunan teknolojilerle beraber fiyat fayda denkleminde, e, açık ara öne çıkabiliyor. Burada, e, sürüşle alakalı şu an tabii trafikteyim. Çok, e, daha önce kayıtlarını yaptım, onları koyarız. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta iki saniye bu otomobilin. Oldukça başarılı bir hızlanma. Çok iyi bir rakam. Son hızı iki yüz kilometre saat. Bu da fena bir rakam değil. Zaten pek çok marka şimdi hız sınırlayıcı koymaya başladı. Rahatsız olduğum şeylerden bir tanesi bu sesler çok fazla. P S A'da filan da, Peugeot'da, Citroen'de de çok vardı. Eskiden Renault'da çok vardı. Çok aşırı rahatsız edici bir yüksek ton. Belki düşürülebiliyordur, bakmadım ona. Hızlanma, ara geçişler gayet güzel. Fakat frenleme, yavaşlama konusunda biraz daha iyileştirmeye ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Düşündüğüm arabalardan bir tanesi. Şu kamera mesela hakikaten İstanbul trafiğindeki bu geçişleri, e, vesaire kolaylaştırıyor. Yani eskiden otomobillerin çok hızlanmalarını vesaire konuşurduk. Hızlanma çok problem değil. Hele böyle yüz seksen üç beygir güç üreten, e, turbo bir motorun hızlanması çok artık konuşulacak bir konu değil. Bence yavaşlama da önemli bir şey. Frenleme de önemli bir şey. Frenlemenin bir tık daha iyileştirmesi gerektiğini düşünüyorum ben bu modelle alakalı ama bu otuz bine gelmiş bir test aracının fren balatalarındaki bir takım yıpranmalarla ilgili olabilir. Çok onu tekrar kendinizin de test edip bakmasında fayda var. Bir başka detay vereyim. Otomobilin kullanımında ben, e, iki bin sekizde gelmiş olan Chery'leri düşünüyorum. İçinde oturduğunuzda böyle bir farklı dururdunuz. Yani çok bu kıtanın insanı için sanki değil gibiydi. Fakat bugün ergonomisiyle, e, Oturma düzeniyle kokpitin e, alıştığımız kokpit tasarımının olup olmaması ile ilgili bence hiçbir farklılık yok. Hani şu logoları kapatsanız bu otomobille alakalı herhangi bir markayı da çok rahat söyleyebilmeniz mümkün. E, fazlasıyla albeni var içerisinde. Bu da dediğim gibi avantaj olarak öne çıkıyor. Bu markayı avantajlı hale getiren özelliklerden biri. İnsanlar otomobillerin içerisinde çok zaman geçirdikçe otomobilleriyle e, oynayabilecekleri çok fazla teknolojiye de e, ihtiyaç duyabiliyorlar. Tiggo yedi Pro üç donanımla geliyor ama konfor donanımı e, bu saydığımız şeylerin bir kısmının olmadığı bir donanım. Dolayısıyla ben bu otomobili bu kadar donanımlar arasında az e, geçiş fiyatı varken kesinlikle Luxury, hatta Excellent, yani en üstü şu an testini yaptığımız araç e, donanımıyla alınmasını tavsiye ederim. Eğer bu otomobil alınacaksa. Dediğim gibi üzerindeki pek çok teknoloji bu fiyata bir otomobil için dolu bir otomobil hissini vermiş oluyor. Konforla alakalı da bir tık yine sert bir süspansiyonu var. Hani çok yumuşak böyle alıştıysanız, Japon otomobillerine alıştıysanız onlara göre bir tık daha sert. Ama o ilk videoda hatırlıyorum, zeminden ses geliyor filan uyarıları vardı videoda. O zaman tabii çok hızlı çektiğimiz bir videoydu ve İstanbul Park pistinin çok sert bumperları vardı. Biraz onun yüzünden belki çok çıkmıştı ses ama bu otomobilde hafif bir sertlik var. Sert bir süspansiyon karakteri var ama öyle çok rahatsız edici düzeyde değil. Dediğim gibi çok yumuşak süspansiyona alışmışsanız biraz belki takılabilirsiniz. Vites geçişleri, vitesin tepkileri, vites geçişlerindeki tepkiler, manuelde de bunu denedik. Ee, hızlı bir şekilde tepkisini veriyor. Son olarak belki şurada Hello Chery,
Yes, I'm here.
Open e, Radio, Opening Radio,
İhtiyaçları çok iyi analiz ederek ürünlerimizi sürekli yenileyip.
Hello Chery,
Yes, I'm here.
Close Radio.
Sure, the radio's off.
Evet, yani bu şekilde çok iyi değil. Zaten ben kendi kullandığım otomobilde dahil otomobil Siri'leri henüz çok başarılı değil. Çok böyle e, sık kullanabileceğiniz bir durumda değil. Ama temel itibariyle kesinlikle kullanılabilecek düzeyde, özellikle temel işte sunroof'un açılması, müzik açılması, sesin açılıp kapatılması vesaire gibi şeylerde başarılı bir Siri sistemi var. Umarım arkadaşlar bu videoyu beğenmişsinizdir. Tiggo yedi Pro pazarın çok alınan, çok tartışılan, çok konuşulan modellerinden biri. Biraz e, belki geç bile kaldık bu videoyu çekmek için. Beğendiyseniz lütfen alta yorum yapmayı ihmal etmeyin. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. O zil işaretini açık bırakırsanız bildirimler size anında gelmiş olur. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.